Bütün hemşehrilerimize iyi günler diliyoruz. Bugün Çamlıkent mevkii, Özgün Yapı Sitesi etrafında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu bölgemizde çok ciddi altyapı sorunlarımız vardı. Öncelikle Su İşleri Müdürlüğümüzle beraber altyapı sorunlarını ele alarak atık su ve temiz su hatlarımızı yeniledik. Akabinde yol ve kaldırım çalışmalarımıza devam ettik. Şu anda çalışmalarımızın yüzde doksanını tamamlamış bulunmaktayız. Bu bölgede toplamda yaklaşık olarak bir buçuk kilometre yol ve beş bin metrekare kaldırım imalatını tamamlamış olacağız. Çalışmalarımızda adım adım sona geliyoruz. Ayrıca ilerleyen zamanlarda bölgemizde bulunan iki bin metrekare park alanımızı da vatandaşların kullanımına açmayı hedefliyoruz. Çalışmalarımız boyunca bize destek olan ve sabır gösteren vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şehrimize modern ve estetik bir yüz kazandırmak için çalışmalarımız her geçen gün artarak devam etmektedir. Teşekkür ederiz.